Arkadaşlar herkese selam. Bu videoda kendi rekorumu kırdım PlayStation 5 sürümünde. Normalde geçtiğimiz sene 4 sürümünde oynarken 20 sıfırlarım, 19 birlerim vardı ama bu sezon Next Gen'de çok eleştiri de geliyordu 4'te oynadığım için. 5 sürümüne adapte oldum ve geçen videoda zaten 10'a 0 başlamıştım elemeye ama ondan sonra ilk VL maçında mağlubiyetle başlamıştık. Ama kendi rekorumu kırdım. Kickoff glitch ile alakalı çok olumsuz yorum gördüm. Haklısınız. Kimisi çok iğreti duruyor, kötü duruyor falan diyordu ama size şunu söyleyeyim. Bu videoda bizi kurtarıyor. Belki de galibiyetin mimarlarından, başarımın mimarlarından bir hareket oldu. Kritik bir yerde bizi döndürdüğünü söyleyebilirim sonlara doğru. Ama yapacak bir şey yok. Oyunda var. Savunması da çok basit. Yani savunmayı biliyorsan savunursun. Direkt stoperi seçiyorsun. Bu oyunu fazla oynamadığın anlamına geliyor bence. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden yapacağım yani arada. Kritik zamanlarda affedersin ama götü kurtarmak için gerekiyor. Yarın da Rtg videosu gelecek. Takipte kalın diyorum. Şimdi isterseniz videoya geçelim ve bakalım nasıl bir başarı elde etmişim PlayStation 5 sürümünde. Hep birlikte görelim. O Thiago Silva. Çok gördüğümüz bir kart değil. Oo. Galiba gol yedik. Gol yedik. Aa yedik. Player switch yapamadım. Ya La Croqueta şut yapacaksın ya da bu bir dakika. Vur lan. Ne diyorsun ya? Oğlum orta açmayı bilmeyen ben Trent'te orta açıp gol attım. Trent sayesinde attım. Uuu, yes. Bu maçı kazanacağım beyler. İmkansız, yenilmemem lazım. Step over çalış bakayım. Adama Traore beyler. Yani Cebrail Casus da belki bunu yapar ama benim adam bundan sonra belli kim oldu. Bir tane daha mı? Oha! Oğlum bayağı iyi. Oğlum inanılmaz iyi bak Di Natale. Di Natale'ye şans vermek zorundasın bu oyunda. Kimyalarımız çok zor değil. Premier Lig. Değişik kartlar var. Umarım sorun çıkarmaz. Adama Traore bu kadar iyi. Pas verdim aslında. Elim yanlışlıkla kareye basmış. Şut ve iki attım. Scoop yaptım. İnanılmaz abi. İnanılmaz. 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 Rakibimizin takımı Di Maria. Sağ bekin ismini okuyana 50 lira beyler. Ha, o kaleci. İşte Di Natale bu yüzden Di Natale, anladın mı? Bunun girmemesi lazım mesela. Ne? Oğlum bu adam sadece sağ 90'ı vuruyor. Ben ne yapacağım? Hadi şu bir olsun. Yes. Bizde de bir şeyler var. Açım kötü biliyorum ama o yeşili vurmak zorundayım. Kaleciyi oynatır diye düşünüyorum. Yakın direğe vuracağım. <laughs> Birileri kızdı beyler. Birileri kızdı, çaktırmıyorum.
Sıçtı ağzıma. Orada o pası sola atacağını zannedip sağa attı ya. İyi oynadı. Hadi. Yakın direğe. Yakın direğe. Yes. Yeşil vurmasam girmeyecekti, fark etti mi? O kadar yeşil vurmama rağmen top balon gibi gidiyor ya. No. İlk pas nasıl geçti lan? Bunları... Of! Bunu da kaçır Ronaldo he? Bunu da kaçır. Bunu da kaçır lütfen. Ah, yanlış tuşa basmanın sonucu. Hadi oğlum hadi. Üzgünüm, bunu yapmak zorundayım. Biliyorum YouTube'da beni yok ediyorsunuz ama YouTube'da ağzıma sıçrıyor yorumlarda bunu yaptığım için. Kırmızı. Yes. Bu maçta birazcık canımız yanacak gibi mi? Yani. Evet yanacak. Yanacak yanacak. Gerek yok. Kaçırma lütfen. Yes. Kaçırma. Adama. Adama. Aa, sen çok kötü bir oyuncusun. Sen çok kötü bir oyuncusun. Ben bunu nasıl savunamıyorum? Yapma ya. Kaçırma. Yes. Hadi. Penaltı aldım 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 aldım. Aldım. Bugün değil. Kadro kötü. Kolla kötü. Oh, o şut fake'i var ya, son anda kurtardı beni, yemin ediyorum. Son anda. Yoksa var ya çok kötü şut çekecektim. Geç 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 geç. Oha, o nereden çıktı? Yokluktan geldi herif. Atamaz atamaz. Ya. Pas çok kötü gitti be. İşte bunun ismi Wasabi Wasa. Yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Oh! Aşırtma atacaktım. L2'ye bastım. Fark etmiyor. Topu ağlarla buluşturduğumuz sürece sorun yok ama yemin ediyorum aşırtmaya bastım. At şu pası. Ya kanka yapma. Yaşamak bu değil Emre Kayır ya. Harbi yeter artık, yeter artık ya. Emre Kayır harbi.
Koş kanka, kanattan koş. Üzgünüm bebeğim, üzgünüm. Ben de Dark Side'a katıldım. Emre Kayır üzgünüm. Yerden, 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 yerden. Şurada bir wasabi vasa var mı ya? Var. Wasabi vasa. FIFA bu yani, üzgünüm. Emre Kayır yaşamak bu değil. Emre Kayır yaşamak bu değil dost. Girmedi zannettim lan, bir kafamı bir çevirdim. Reklam panolarını vurduk zannettim. Ne oluyor lan? Üzgünüm bebeğim, üzgünüm. Dark Side'a bu maç Dark Side'a katıldık. Beklemiyordum. Benim o. Çok bariz o pas. Hayır hayır, imkansız. O nasıl şut? Allah'tan 5 zayıf ayağım var. Allah'tan 5 zayıf ayağım var. 7-6 maç oldu. İlk periyot bitiyor birazdan. Eski günler diye diye tepemize bindiler ya. Gel gel. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? What is that? Kozatan'da sıradan bir gün diyebiliriz buna. Step over bebeğim. Step over season. Gol. Bu maçı yenileceğiz bu arada. MS'im çok yüksek. Onu atmadım kanka. Bir uzağa attım ya. Kaçınılmaz. Hadi. Let's go. Hadi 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 hadi. Ronaldo. Ronaldo. Kaleci oynatma. Kobemir şuna kırmızı vurma artık. Şu amatör hatayı yapmayalım biz ya. Kaleci oynatmadım, nasıl yedin onu? Kaleci oynatmadım, nasıl yedin onu? Yapma, kaleci oynatmadım. İzle ya pussy, izle şu golü.
Ne? Giriyor mu abi bunlar? Yapma Volkan, bu adamın ikinci golü. Bir dakika, bu adamın ilk golü de kaleci kaledeykendi. Lan biz bu şutları çeke çeke adamın üstüne vurmadık bir maçta. Ters ayağa yakalanmışsın Pop. Kaçırma Ronaldo. Galiba beyler. Ya Ronaldo galiba büyüktür Messi ya. Yak lan. Gerçek galiba. Yak lan. İnanılmaz şut bu arada. Harbi inanılmaz şut. Fena değil ama Di Maria daha iyi bence Mahrez'den. Vay vay, birazcık meta bu. Görmüyorum ki kanka. Boroskop. Atamaz onu, atamaz. Atamaz. Lan çekil. Huh, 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 huh. Sıçtım. Kaleci oynatacak zannettim. Kaleciyi açmayı tercih etti. Düz koşacak bu sefer. Boroskop. Sağ çek çek. Ya abi delireceğim ya. Delireceğim Ronaldo ile step over yapamıyorum ya. Yapamıyorum ya. Bir tane step over hatası bizi nerelere götürüyor ya. Ne oluyor lan? Ağlamayana meme yok. Abi dibimdeki adama... Ya dibimdeki adama X atıyorum. Bir uzaktaki adama atıyor. Benim bütün şeyim bozuluyor. Dengem bozuluyor ya. Üzgünüm bebeğim, üzgünüm. Dark Side diyeyim. Emre Kayır, beni bunu yapmaya sen zorladın. Oo! Buna sevinirim işte. Geçen gole sevinmem ama bu gole sevinirim. <laughs> Bacak arası bebeğim, bacak arası. Hadi oğlum. Sen nasıl bir kraliçesin? Yes, yes, yes. Kimse aptal gol demesin. O yeşili vurdum aga. O yeşilin gol olması gerekiyordu. Bu kırmızının değil. Biz bu herifle oynadık mı ya? Yok. Oo, flashback Ronaldo. Başımız çok büyük belada dostum. Bu nasıl bir savunma hatası? Yes! Hadi, hadi, hadi. Yakın direğe. Let's go. Hadi, hadi, hadi. Kafanın içindeyim bebeğim. Şimdi kaleci oynatamayacaksın artık. Ben de. Bir pas at. Vur. Yes! Hadi.
Comeback season bebeğim, 1-0'dan Tryhard'a karşı biz de tryhard oynadık. Bu maç öyle bir maçtı. Benim faulüm, benim faulüm. Kırmızı kart vermeyecek, sarı. Bu sarı. Bu sarı. Çok mutsuz zamanlar. Ortaya vurmaması gerekiyor. Hayır hayır, sola sola, %100 sola. Aynen öyle. Oradayım dostum, oradayım. Üzgünüm. Başımız çok büyük belada, evet. Ronaldo! Dribbling season. Beklenmedik bir dribbling. Bazen beklemiyorum bu driblingi ben de. Yes! Sen nasıl bir kraliçesin ya? Sen nasıl bir kraliçesin ya? Aynen öyle. Beklemiyor kickoff'umu, beklemiyor. Vallahi beklemiyor kickoff'umu. No! Kickoff'umu beklemiyor. Kickoff'umu beklemiyor. Kendisi bana yapıyor ama benim yapabildiğimi bilmiyordu. Benim yapabildiğimi bilmiyordu. Bir daha aynı yere pas. Bu maç burada biter bebeğim. Burada biter. Artık maç bitti. Uuu, oyundaki en iyi kart şu an. Atabilirsin artık. Aha aha aha. Başımız çok büyük bela. Keane mi? Oo, Politano bir de. Yapma yapma yapma. Bu ne lan? Bu nasıl gol lan? Timesız vurdu bir de. Kaçırma. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hadi. Yes! Ronaldo! Üzdü. Yerden sert. Let's go. Bitir adama. Sen nasıl bir adamsın ya? Yapma. Shit. Adama. Step over yapacağım. Hızlan. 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 Kale yapıştır. Yes. Uh-oh.
İhtiyacım var. Çok özür dilerim ama bu maç hafife aldık rakibi. Güzel. Step over. Uza. Yes! Şike yapayım mı? Maç sonucunu 4-2 tahmin eden arkadaş. Bugün değil dostum, bugün değil. Loris, Cafu, Maldini, Guendouzi, oh, Wasabi Wasa. Evladım sen hastalandın mı? Evladım sen hastalandın mı? Uf, çok iyi oyuncu ya. Çok iyi oyuncu ya. Hadi. Hadi. Hadi, ihtiyacım var. Sen nasıl bir kralsın be? Seni çok seviyorum dostum. Seni çok seviyorum. Bitir onu. Allah'ım bu oyuncuyu da yendik. Ben hastalandım. Vallahi hastalandım. Bugün o gün. Hadi hadi. Bu adam hasta oğlum. Ne oluyor lan? Kaleci oynatmayacağım. Bak şimdi. Let's go. Hadi telafi. Bitti bitti. Bu sefer sihirli kelimeyi mi söyledim ben yoksa? Ben bu filmin sonunu bir yerden hatırlıyorum. Hayda. 2 ulit var lan. Herifte 2 ulit var. Hadi. Yes. Hadi ama. Yakındır, yakındır, yakındır. Öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok. 2 dakika mutlu olduk. Vallahi 2 dakika sevindik. Hemen geliyor pro gel. Tamam, tamam, tamam. Kral biraz az şey kullanmışsın kiralık. Sanki birazcık daha kullanabilirsin. Dürün. Geliyoruz dostum, geliyoruz, geliyoruz. Yakındır ya. Yes. Hadi.
Çalış. Hadi. Aa, putain man. Bye bye. Son bir umut. Son bir umut. <laughs> Mucizeler gecesi adeta. Orada offside yok bu arada. Yeşillemen lazım, yeşillemen lazım. Hadi. Offside yok, sıçarım ağzına. Bitir onu. Öldür onu. Okey, okey. Okey. Olur öyle, anla ki dikkatimiz dağıldı, anla ki. Olur öyle, olur öyle. Pıt. Pıt pıt pıt. Onu savunamaması lazım ya. Allah. Vur gelişine. Yes. Offside yok. Son anda çıkardım ayağımdan. Son anda elimden ayağımdan son anda çıkardım. Bugün o gün bebeğim. Bugün o gün. Bugün sihirli gün. Ne vursak giriyor. Kırmızı. Çık artık, çık. Yes. 19-1. Sonunda yaptım. Derhal burayı terk et. 19-1 yaptım. 0-1 başlayıp 19-1 yaptım. Kaç tane 84? Kaç tane player bilmiyorum. Hepsini açıp çıkıyorum. Gidiyorum buradan. Önce Team of the Week'ler. Team of the Week'te kimse yok. 4 tane oyuncu seçiyorum. Buradan ne gelebiliyor? Pareo gelebiliyor. Tümer hoş geldin. Evet. Oo, Rebic. 87 Rebic. Yoruldum bugün ya. Hak ettik ya bugün. 88 Alant. Hangisi daha mantıklı? Hangisi almak daha mantıklı? 88 mi 87 inform almak daha mantıklı? Hadi bunu aldım. Farklılık olsun diye ya. Çok önemli değil ya. Geçiyorum. 84 inform değil bu. Son pick. 19-1 kick-off glitch de yaptık ama bazen hayatta kalmak için yapıyoruz. Zamanında bize de yapılıyordu. Biz de aldık. Pop çok iyi kalede. Trent mi daha iyi? Dalo mu? İkisi de çok iyi bence. Senin tercihine kalmış ülke olarak. Carvalho çok kötü. Laporte çok iyi. Nuno Mendes çok kötü. Bu herifi beğenmedim fiyat performans olsa bile. Pas atamıyor. Çok 3-3 olması çok kötü. Mahrez güzeldi ama Di Maria bence daha iyi ondan. Genel olarak daha iyi. Yapmak zorunda değilsen yapma. Çok böyle über seviyorsan yapacağın tarzda. Ronaldo çok iyi. Adama Traore ve Cristiano Ronaldo kullandığım en iyi kartlar. Adama 61 maç, 61 gol, 43 asist. Oyundaki en iyi kartlardan biri şu an bence. Architect'le. Ronaldo 2 kimya olmasına rağmen çok iyiydi. 3 kimya olsa bu maçlar çok daha kolay geçerdi. Paye işini yapıyor abi. Fena değildi. Vardy elemede 10'da 10 yaptığımızda yıldızdı ama çok sevdiğim bir kart değildi. Dribbling iyi ama onun dışında çok tercih etmiyorum. Herkese teşekkür ederim. Ben çok hızlı kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.